Şimdi 8. sınavımız olan have, has ve aitlik sıfatları test sorularını çözeceğiz. Yine 10 sorumuz var. Sınava başlıyoruz. Evet, I, you, we, they özneleriyle have, he, she, it özneleriyle has kullanırız. Sahiplik belirtir. Yani I have a big house dediğimde ben büyük bir eve sahibim. Büyük bir evim var anlamına gelir. Evet, I öznesiyle have kullandığımız için cevabımız burada have oldu. Diğer sorumuz my sister, good friends. Şimdi kız kardeşimin iyi arkadaşları var diyeceğiz. My sister she olduğu için has kullanırız. Jack yine he olduğu için has olacak. Jack has a car diye başladık. Have'leri eliyoruz. İki şıkka düşürdük. Onun arabası mavidir diyeceğiz. His car is blue. Onun arabası derken erkeklerde his kullanıyoruz. Kadınlar için her. Evet, Mr. and Mrs. Black, two daughters. Şimdi Mr. ve Mrs. Black'in iki tane kızı var diyeceğiz. İki kişi olduğu için Mr. ve Mrs. Black have kullanırız. Çünkü they'e karşılık gelir. Onların kızları sevimlidir diyeceğiz. Their daughters. Onların anlamını their ile veriyoruz. Cevabımız üçüncü seçenek oldu. Evet, I öznesi için benim anlamını vermek için my, you için your, he, his, she, her, it, its oluyor onun anlamında. We, our, they ise their oldu. Burada da o şekilde kullandık. Sally, she öznesi olduğu için has many books. Sally'nin birçok kitabı vardır demiş olduk. Sally and I dediğimde biz oluyoruz. We öznesi oluyor. O zaman have a lot of friends. Sally'nin ve benim birçok arkadaşımız var dedik. Evet, we a house in the city center. We have olur demiştik. Bizim evimiz dediğimizde ise our house is very big. Evimiz çok büyük demiş olduk. Üçüncü seçeneği işaretliyoruz. Evet, sekizinci sorumuz I am not rich. Ben zengin değilim. So, bu yüzden benim evim diyeceğim. My house is very small. Bu yüzden benim evim çok küçük demiş oldum. Şimdi dokuzuncu sorudayız. Aşağıdaki iyelik sıfatlarından hangisi insanlar için kullanılmaz? Evet, burada bir tek it insanlar için kullanılmıyordu. Çünkü it hayvanlar ve cansızlar için o anlamına geliyordu. Onun anlamını da its ile veriyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi onların arabaları anlamına gelir? Onların ifadesi their'dı. Arabaları da cars. Their cars. Our cars dediğimizde bizim arabalarımız. Your cars sizin arabalarınız. My cars benim arabalarım. His cars da onun arabaları. Their cars onların arabaları anlamına geldi. Evet, cevaplarımızın hepsi doğru. Siz de bu testi yeniden çözüp kontrol edebilirsiniz. Anlamadığınız, kaçırdığınız yerler varsa dersi yeniden izleyin. Sormak istedikleriniz olursa da soru cevap bölümünde sorabilirsiniz. Bir sonraki testimize geçeceğiz.